Hey yo yo yo! Merhaba millet. <laughs>
Ceren, yavrum sen ne yapacaksın canım?
Ee, ben rap yapacağım. Yani siz böyle modern bir uygulama falan yapabilirsiniz dediniz ya. Ya ben de dedim ki böyle rap falan yapabiliriz diye düşündüm.
Ha.
Yani böyle müzikal oyun falan olur. <laughs>
Yani ben şurada Gonca haricinde tiyatro seçmelerine yakışan kimseyi görmedim. Bilin haberiniz olsun. Yap kızım, yap rapini.
Başlıyorum.
Başla.
Yo! Aşkın gözü kördür oysa sakat, kalbini hep kırarım, kalbi sakatat. Ben de karizma yerle bir fakat ben her şey değilim oğlum.
Yapmayın beyler.
Kontak kuramadı, hatamı takmadı, kırıldı kaçmadı. Kraliçe ben değilim anlamadı, başına tac etti kırmızı halıları hak etmiyorum.
Görüyorsun değil mi? Okul değil, tımarhane. Tamam yavrum, tamam kesebilirsin.
Yo yo müdür bey. <clears throat> E, müdür bey hani diyorum ki izin verin de yavrucak devam etsin değil mi? He?
Evet ya, çok da güzel dans ediyordu.
Gözümsün ya var ya.
Peki yavrum, bitir.
Edeyim mi?
Et kızım.
Kraliçe ben değilim anlamadı, başına tac etti kırmızı halıları hak etmiyorum, bu tacı geri al. Mükemmel değilim ne de bir çiçek, ben incinmem korkma hepsi bitecek. Nazar boncuklarını al ve öleceğim, Afrodit ben değilim bu bir gerçek. Tahtı istemedim geri yolla bir zahmet. Ben hep geç kalırım bekle bir müddet. Ellerim bile çirkin benim, ben en iyisi değilim bunu hazmet. Ah! Ya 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 hey!
Ceren yavrum.
Ya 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 ya.
Teşekkür ederiz. Yavrum ben bir öz eleştiri rica edeceğim senden. Sen ne yaptın şimdi böyle? Yani kendi hakkında ne düşünüyorsun kızım?
Aa, öz eleştiri.
Evet canım.
Yani hocam ben farklıyım anlıyor musunuz? Ya ben var ya bu ülkede bir markayım. Cani markayım. <laughs> Hocam ben gidiyorum tamam. Kendinize iyi bakın millet.
Ah.
Aha.
<laughs> Üf, sakin ol hayatım, biraz sakin ol.
Ya yok işte yok. Ben de orada olmak. Sesim, sesim kısıldı.
Bak gördün mü, sesin de kısıldı. Giderek daha kötü oluyorsun. Hadi bakalım sen yat bakalım biraz. Hadi. Bütün günü dinlenerek geçireceksin.
Ah, ne kadar yetenekliymiş.
Kısa ve öz. Her şeyi anlattı.
Hocam ne anladınız?
Ee?
Ne?
Ee, şey yaptı. Bir palyaço varmış. Ee, ağlıyormuş.
Hah, ben de öyle anladım.
Ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
Anlamadım. Anlamadım. Vallahi anlamadım yavrum.
Ben anladım müdür bey, ben anladım.
Öyle mi Murat?
<laughs>
Evet hocam. Ben anlamadım. Hiç anlamadım. Peki yavrum geç. Bir değerlendirme yapacağız. Kaç arkadaş kaldı? İşte Selim var, Tuğçe var. Kızlardan devam edelim. Tuğçe gel.
Geliyorum. <laughs> Bir saniye.
Gel bakalım. Evet, seni izliyoruz Tuğçe. Evet. Anlaşıldı. Hı, tabii.
<laughs> Tuğçe'ye bak, ne yapmaya çalışıyor bu böyle?
Kapasitesi kadar işte.
Ee? <laughs> Nasılım?
Yavrum ben sana bir şey soracağım. Ne yaptın sen?
Ay bugün de hiçbir şeyi anlamayacağınız tuttu Dilaver Bey. Manken oldu, model yani.
<laughs> E, tercihen de Naomi Campbell. <laughs>
Yavrum başka bir şey gösteremez miydin yavrum? Ha? Biz nasıl anlayacağız Juliet'i nasıl oynayacağını şimdi senin?
Ay hocam, sahneyi dolduruyorum. Tüm bakışları üstüme çekiyorum. E bu Juliet denen kız da güzel değil mi?
Peki. Tamam yavrum geç otur yerine. Tamam biz düşüneceğiz tamam. Of.
Selim, bir şans öpücüğü vereyim mi?
Kendine sakla Tuğçe. Hocam, izninizle seçmelere katılmak için Ayşegül'ü beklemek istiyorum.
Neden yavrum?
Biz beraber çalıştık, birlikte katılacağız.
Peki olur. O zaman yarın Ayşegül gelirse beraber ikinize bakarız tamam mı?
Canım benim.
Ha bu arada çocuklar unutmayın, son derste beden eğitimi yapmayacaksınız. Hı hı. Basket maçı var. Hocalarla öğrenciler karşılaşıyor. Hepinizi bekliyorum.
Hocam kim seçildi? Niye açıklamıyorsunuz?
Of, yavrum yarından sonra açıklanacak. Ayşegül'le Selim'e bakalım. Ondan sonra hep beraber bir değerlendirme yapalım. Söyleyeceğiz, tamam mı kızım? Hadi şimdi dağılın. Çocuklar dağılabilirsiniz. Çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.